Selam arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir ömür, uzun ömür diliyorum. Her şeyden önce tabii bol paralı, zenginlik içinde ve başarılarla dolu bir ömür hepimize diliyorum. Bugünkü konumuz hayatta denge önemli mi? Hepimizin bildiği gibi elbette hayatta denge önemli. Neden önemli? Vücudumuza bakıyoruz. İki bacağımız var, iki kolumuz var, iki gözümüz var, iki kulağımız var. Neden? Bunların hepsi bizi dengede tutmak için. Sağ ayağımız olmasa sol ayağımızı öne atamıyoruz, yürüyemiyoruz vesaire. Hayattaki dengenin, yani eril dişinin vücudumuzdan başlayarak hayatın bütün evrelerinde bizi yüzleştirdiği bir sistemle karşı karşıyayız. Karşı karşıyayız. Dil sürçmem için özür diliyorum. Ee, ne yapıyoruz hayatımızda? Nefes alıyoruz, veriyoruz. Burada da bir dualite söz konusu, yani ikilem söz konusu. Aldığımız gibi veriyoruz. Nefesimizi alıyoruz. Öyle yaşıyoruz ki bu yüksek hayat temposu içinde nefesimizi pazartesi alıyoruz, cuma veriyoruz neredeyse. Yani o kadar yoğunuz ki farkında bile değiliz. Alma verme dengesinin farkında bile değiliz. Ee, neden bu dengeyi e, dört dörtlük hayatımızda uygulamak zorundayız? Aslında her şey apaçık önümüzde serili. Yani e, bakacak o idrak ya da e, işte o bilinç oluşmadığı için ben de dahil olmak üzere dediğim gibi bu yoğun hayat temposu içinde bu dengeyi gözden kaçırabiliyorum. Örnek verecek olursak e, ne yapıyoruz? Hayatta işte e, çalışıyoruz. Kimimiz tembel evde oturuyor. Bizi dengede tutmak için bu insanlar da mevcut. Zengin var, fakir var. E, fakir olmasa zengin olduğunu bilmezsin. Gece var, gündüz var. Gördüğünüz gibi hep ikilem, denge, hayatı dengede tutmak için. İşte korkak var, cesur var. Yine burada ne görüyoruz biz? Hayatın denge üzerine kurulu olduğunu görüyoruz. Eskiden erkekler savaşa giderdi ya da avlanmaya giderlerdi.
İşte onlara küçüklükten beri ne telkin edilirdi? İşte sen cesursun, korkmazsın, ağlamazsın, duygularını göstermemen gerek. Kadınlarda da tam tersi, işte sen kız çocuğusun, çok konuşamazsın, zıplayamazsın, erkeklere benzememen lazım, onların tam tersi işte sen ağlarsın, zayıfsın gibi telkinlerle hepimiz büyütüldü. Bunun sonucunda ne oldu? İşte avdan, avda arkadaşını kaybeden ya da işte bir yeri yaralanan erkek ağlayamadı. Ne yaptı? Hep içine attı. Savaşta arkadaşını kaybeden asker yine içine attı. Kalbini sıkıştıra sıkıştıra, yani duygularını aslında sıkıştıra sıkıştıra bir süre sonra e, sadece özellikle erkeklerde görülen kalp hastalıklarıyla yüz yüze geldi. Buyurun faturası dedi hayat. Kadınlarda da ne yaptılar? E, kendilerine karşı o kadar katı oldukları için zaman içinde tabii bu telkinlerle büyüyen kız çocuğu da kendine katı olarak duygularını yine sertleştirerek fiziksel bir şekilde bir süre sonra karnında miyomlarla yüzleşti. Hayat, yani sadece hayat değil, vücut da aynı şekilde o kadar kusursuz dizayn edilmiş ki bunun faturasını bize hayatın her evresinde çıkarıyor. Bu dengeyi kaybettiğimizi bize e, söylüyor, yüzleştiriyor bizi bu eksiğimizle ya da aşırılığımızla. Bilirsiniz bazı hanımlar vardır, o kadar titizdir ki sabahtan akşama kadar bıraksanız temizlik yaparlar. Aşırı titizlerdir. Ee, övünürler çoğu, onu iyi bir şeymiş gibi. Ee, bunun bir aşırılık olduğunu fark etmezler. Sistemde der ki, buyur senin bir kız çocuğun olacak ve bu kız çocuğun çok pasaklı olacak. Neden? Seni dengede tutmak için. Seninle bunu yüzleştiriyor ki sen bu aşırılığı kendinde gör diye. Aynı şekilde erkeklerde de adam paraya çok düşkündür. Parası için yaşar. Tabii ki parayı e, ailesiyle paylaşmak için yaşar. Aynı zamanda tabii e, dışarıda da belli bir işte e, zenginliğini sergileme ihtiyacı duyduğundandır. E, parayı kazanır, çok çalışır. Haftada işte belki beş altı gün, bazıları yedi gün bile çalışır. Oğlu da tam tersi çıkar. Neden? Bu aşırılığı o adama göstermek için. Oğlu da parayı, paranın kıymetini asla bilmez. Hiçbir şekilde paraya önem vermez, değer vermez. Hatta yüzleşme bittikten sonra bile bu adam bu yüzleşmeyle karşılaşır, kendine gelmezse adam ölür ölmez çocuğu adamın bütün ömrü boyunca çalıştığı, çabaladığı parayı çarçur eder. Belki bir senede, belki üç beş seneye yayarak. Hepsini hepimiz çevremizde gördük. Filmlerde gördük, kitaplarda okuduk. Neden? Hayatın dengesinin çok çok önemli olduğunu hayat bize göstermek istediği için. Ne yapıyoruz bunun için? Hayatı dengede tutmak istiyoruz. Yani hiçbir şeyin aşırısına kaçmıyoruz. Aşırı iyi olmuyoruz, aşırı kötü olmuyoruz. Aşırı titiz olmuyoruz, aşırı pasaklı olmuyoruz. Hayatı dengede tutarsak eğer, maalesef tabii önümüzdeki elli yıl gibi bir süreçte bana göre böyle bir şey mümkün değil. Hayatta dengesizlik e, almış başını gidiyor. Ama tabii düzelecek e, diye ümit kaybolmuyor haliyle insanoğlundan. E, gördüğümüz gibi bazı ülkeler çok fakir, bazı ülkeler aşırı zengin. Bazı insanlar işte e, aşırı sağlıklı, bazısı da aşırı hasta gibi. Hayatı dengede tutmak için işte hayatın bize gösterdiği e, aynalar, e, sistemin kuralları gereği. Konuyu pekiştirmek için size bir hikaye anlatmak istiyorum. Her zamanki gibi. E, hikayemizde adamın birinin her şeyi var. Fakat e, her şey derken yani e, her şeyden kastım, işte biz hep deriz ya zengin insan. Zengin insan sadece parası olan insan değil. Zengin insan işte dostu bol insan, ailesi geniş insan, işte çok e, insan ilişkileri zengin insan, sağlığı zengin yani sağlığı iyi insan, boş zamanı bol insan e, anlamında. Bazı bildiğiniz gibi çok zengin insan var ama başını kaşıyacak zamanı yok. O nedenle e, bu arkadaşımızın her şeyi var. Her şey dengede, dört dörtlük ama neye ihtiyacı var? Daha doğrusu ne istiyor? Kendisi istiyor. E, diyor ki bana diyor bu dünyada en bilgili, en e, hepimizden üstün, benim ara, e, ulaşamadığım bir şeye sahip olan bir insan. İşte kulağına çalıyor ya da kitaplarda okuyor. Adamın bir tanesini duyuyorlar. İşte adam e, zaman ötesi yaşıyor. İşte tayyi mekan, tayyi zaman gibi kavramları aşmış bir insan. Bunu buluyor. İşte özel uçağına atlıyor. Adamın kapısına dayanıyor. Adama kendini tanıtıyor. Tabii adam meşhur, herkes tanıyor. Ee, adam e, ne istiyorsun diyor ona. O da diyor ben diyor her şeyim var ama diyor sendeki şey bende yok diyor. Ben işte senin gibi olmak istiyorum diyor. E, ne yapmam lazım diyor. Sen bana işte hocalık yapar mısın diyor. Adam tamam diyor, neden olmasın diyor. Ama bir şartım var diyor. Eline bir bardak su, tuş, su tutuşturuyor. Ağzına kadar dolu. Diyor ki bu bardağı e, eline alacaksın ve bir damlasını dökmeyeceksin diyor. Benim evimi gezeceksin diyor. Adamın evi iki katlı, içten merdivenli. Ve bir damla su dökersen ben sana hocalık yapmam diyor.
Koşulum bu diyor. Ondan sonra diyor dile benden ne dilersen, yani bildiğim her şeyi paylaştığım gibi beni de geçmeni teşvik edeceğim diyor. Adam alıyor bir bardak suyu, işte başlıyor evi gezmeye. İşte bir saat sonra adamla ilk e, anlaştıkları yerde karşılaşıyorlar. Bilge soruyor diyor, e, nasıl buldun evimi diyor. E, bizimki diyor, hiç görmedim ki evin hiçbir yerini diyor. O kadar e, bardaktaki suya konsantre oldum ki diyor. Çünkü sen dedin ki diyor, ben bu bardaktan bir damla suyu dökersem sen bana hocalık yapmayacaksın. O nedenle diyor evimden hiçbir şey göremedim diyor. E, Bilge de diyor, öyle anlaşmadık haliyle. Artı hayat işte budur diyor. Ben bunu başardığım için tayyi mekan, tayyi zaman ya da e, herhangi dünyevi bir e, sorundan ötürü kendimi işte e, örselemem diyor. Bunu dengede tuttuğun zaman, yani hayattan ne bir damla su aşağıya bırakacaksın, dökeceksin, ne de gezdiğini, gördüğünü e, görmeden, tadına varmadan göreceksin. Bunu dengede sağlarsan diyor, e, benim seviyeme çıkarsın diyor. Benim gibi olursun diyor. Onun gibi olmaya özenen sonuçta bizim kahramanımız, hikayemizin kahramanı. Tabii o adam orada anlıyor. Biz ne anlıyoruz bu hikayeden? Kıssadan hissemiz nedir? Hayattaki denge gerçekten çok önemlidir. Vücudumuza baktığımız gibi sağlı sollu dualite, organlarımızın bile dişili erili var bildiğiniz gibi. Ee, hayatta da denge çok önemli. Biz aşırıya kaçtığımız zaman ailede ya da yakın çevremizde bize ayna olacak, bu aşırılığımızı gösterecek birisi karşımıza çıkacak. Sistem bunun üzerine oturur. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hepinize tekrar sağlıklı, mutlu, huzurlu bir uzun ömür diliyorum. Tabii ki bol paralı, zengin ve başarılarla dolu. Hoşça kalın.